Atam, biz Fenerbahçeliyiz.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan. Arkadaşlar bayramımız kutlu olsun. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Merhaba, ben İstanbul'dan Eymen Eser İçli. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Doktorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Bugün yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Evde kalın, sağlıklı kalın.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinç bizim, gurur hepimizin. Teşekkürler Atatürk'üm. yirmi üç Nisanlarımız hep var olsun. Şimdi bayramını evde kutla Türkiye.
Atam!
Atam!
İzindeyiz.
İzindeyiz.
Biz de Fenerbahçeliyiz.
Biz de Fenerbahçeliyiz.
Yaşasın yirmi üç Nisan.
Yaşasın yirmi üç Nisan.
Yaşasın Fenerbahçe.
Yaşasın Fenerbahçe.
üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Şu yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa yirmi üç Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtı mutlulukla neşe doluyor her yan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen, biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları Süreceğiz.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Güzel günler göreceğiz.
Merhaba, ben Kubilay Tankaş. Bugün yirmi üç Nisan. Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşeye taşalım. Kesmeden yapalım, sınıflara asalım. Süsleyek her yanı, kutlayalım bayramı. Atam izindeyiz çünkü Fenerbahçeliyiz.
Sönmez bu şafak yağda yüzün ağ sancak. Sönmeden yurdumuz batıdan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Satma kurban olayım sana hey nasihat. Karımın ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız son neler. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.
Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak önümüz, yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağını açalım, gel gidelim törene, bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek, çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. La, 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 merhaba diye selamladım insanları. Takım yolunda gördüğüm minik sevinciyi, yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı. Biraz neşe katıp büyüklere sıkılıyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la. La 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 la. La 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 la. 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 La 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 la.
J-Lo.
Benim ismim İlkata. Atatürk gibi Fenerbahçeliyim. yirmi üç Nisan. Yanına lacivert koydum. Yıllardır ben seni esirin oldum. Yağmurlarda çamurlarda yanında oldum. Fenerbahçe sen bizim her şeyimizsin. Sarıldım yanına lacivert koydum. Yıllardır ben seni esirin oldum. Yağmurlarda çamurlarda yanında oldum. Fenerbahçe sen bizim her şeyimizsin. Nemenizse kutlu olsun. Sevinin çocuklar, görünün büyükler. Nemenizse kutlu olsun. Çok ulu bayram mübarek, herkese mutlu olsun. Çok ulu bayram mübarek, herkese mutlu olsun. Şimdi atam aman ettiğim bayramın ikinci günü.
Borçluyum demiyorum sana atam, borcumu ödeyemem.
Sadece tüm kalbimde bir çocuğun kalbine sığabilecek sevgileri önüne koyup beni çocuk gibi değil insan gibi gördüğün için Teşekkür ediyorum.
Ulusal egemenlik yoluna çıkılan ve uzun yolun başlangıcı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılı.
Ve bu uzun yolda en büyük güvence olan biz çocuklara armağan edilen bu kutlu gün.
Çocukların ulusal egemenliğe ve cumhuriyete sahip çıkacağının göstergesidir.
Çünkü bizler bugünün küçükleri, yarının büyükleri olarak atamızın emanetine her zaman sahip çıkacağız.
Dün bizim, gelecek bizim, bu vatan hepimizin.
Daha güzel bir dünyada sevgi, dostluk ve barış çiçeklerini doyasıya koklayacağımız daha nice bayramlar kutlamamız ümidiyle. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu ve mutlu olsun.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. yirmi üç Nisan, yıl bin dokuz yüz yirmi, yirmi üç Nisan, atam düşünmüş tüm nesli, geleceğin gençleri sizlere bu armağan. Koruyup kollayalım, sevgiyle kutlayalım. Al bayrak elimizde, bugün yirmi üç Nisan. Her sene büyük coşku, içimizde çağlayan, anan baban tüm vatan gurur duyuyor inan.
Okuyayım. yirmi üç Nisan sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bugün. Bay, bayrağı sev arkadaş. Dalgalandıkça övün.
Her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeli dolur insan. Bu, bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeli doluyor insan.
Türkiye'den dünyayı sıcacık duygularla sarıp da sarmalayan bir sevgimiz var bizim.
Ee, yirmi üç Nisan kutlu olsun. En büyük Fenerbahçe evde kal.
Sevdamıza kimse
engel olamaz.
Bazen özüm vardır,
bazen mutlu olur.
Fener sevgisinin
artık olamaz.
Ne kupa büyüklüğü,
ne şaşırtma.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu Olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Severim küçükler, övünür büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese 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 kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Nefes aldım her an, sen bir özlem içimde hep buram buram. Kimse anlamaz ben de aşkını, sen bir çocuk gülen gelince durmayan. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa.
Kız, kız, kız. Kız, kız, kız.
yirmi üç Nisan Atatürk'ten armağan, çocukların bayramı bugün yirmi üç Nisan. Çocuklar neşe doluyor, mahalleler süsleniyor, bayraklar asılıyor bugün yirmi üç Nisan. Her yer kırmızı beyaz, çocuklar el ele, her yerde mutluluk var bugün yirmi üç Nisan.
Sarı.
Lacivert.
En büyük.
Fener.
Sarı.
Lacivert.
Şampiyon.
Fener.
Kalpler beraber.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Evde kaldığımız bugünlerde şiir okuyarak birlik olmaya var mısınız? yirmi üç Nisan. Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yasa yirmi üç Nisan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle coşuyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tuzak olurdun sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle coşuyor insan. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, mutlu oluruz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. yirmi üç Nisan kutlu olsun Fenerbahçe.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. En büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
Merhaba, ben Batuhan Yeni Ocak, İstanbul'da yaşıyorum. Size önce bir konuşma, sonrasında da şiir okumak istiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi yüz yaşında. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varoluşunun temel dayanağıdır. bin dokuz yüz yirmi yılında bağımsızlığımızın ilk adımı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Gazi Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılını büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Şimdi size şiirimi okumak istiyorum. Bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül, sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an bayram et, bugün senindir senin.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Sarının yanına lacivert koydu. Yolları ben senin, hepsinin olur. Yağmurlarda çamurlarda yanında olur. Fenerbahçe sen bizim her şeyimizsin. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan, karanlıktı yurdum sen gelmeden önce. Vatanı sarmıştı düşman çepeçevre. Milletim üzülürdü haline çaresizce. Güneş doğdu ülkeme sen Samsun'a gelince. Bağımsızlık, hürriyet, özgürlük dedin. Tüm milleti kendine hayran ettin. Kükreyip saldırdı düşmanın üstüne. Kurtuldu yurdum düşman dökülünce Ege'ye. yirmi üç Nisan'da yaktın medeniyet ateşini. Değiştirmek lazımdı bu kötü kaderi. Ankara'da açtım büyük meclisi. Çocuklara armağan ettim bu en güzel hediyeyi. Kutladık gururla tam yüz yıldır. Bu bayram çocuklara atamdan armağandır. Haydi sen de coş, mutluluğuna haykır. yirmi üç Nisan atama en güzel saygıdır.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Nisan'ın yirmi üçünde Atatürk konuşmuştu meclisin kürsüsünde. İnsanüstü azimle düşmanı yere serdik, esareti devirdik, hürriyeti getirdik. Her yirmi üç Nisan'da bayram yapar coşarız, hürriyet ışığında huzurluca yaşarız. Geldi yirmi üç Nisan, neşe getirdi bize. Atamıza saygılar, yürekten selam size.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehreme ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakkı tamam milletimin istiklal.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Atamızsınız, biz de Fenerbahçeliyiz.
Şu yirmi üç Nisan'ı ne kadar severim. Neden diye sorarlar, kendi bayramım derim. Hiçbir bayram vermez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Teşekkürler atam.
Evde kal Türkiye, dışarı çıkma.
Her an haykırıyorum Türk'üm ne mutlu bana, evde kal Türkiye.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Merhaba, ben Kaya Arslan. Hepimizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Sağlıkla kal Türkiye'm.
yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan gelince dolar için neşeyle, elimizde bayraklar koşarız geleceğe. Bugün benim bayramım, dolansın sokaklarım, şimdi ve gelecekte Atatürk'e bağlıyım. Özgürlük güzel şeydir, kolay elde edilmez. Kıymetini bilmezsen yurdumun yüzü gülmez. Bugün yirmi üç Nisan, çocukların bayramı, milletimin düğünü, bağımsızlık ilanı. yirmi üç Nisan herkese kutlu olsun.
Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak sulanmış dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi'ni kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk olsun, yurdumuzu korusun, yaşasın yirmi üç Nisan.
Arkadaşlar yirmi üç Nisan kutlu olsun. Atamıza sonsuz teşekkürler.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
bin sekiz yüz seksen birde bir bebek doğdu. Annesi adını Mustafa koydu. Sarı saçı mavi gözlü o güzel bebek. Büyüdü, büyüdü, ağladı kaldı.
Çocuklar yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Armağan ettiğim bu vatan bizim. Bağımız, bostanımız, bülbülümüz var. Minnetle haykıran çağlayan bizim. Şükranla sallanan sümbülümüz var. Minnetle haykıran çağlayan bizim. Şükranla sallanan sümbülümüz var.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyoruz.